Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. 3 yıl önce ibadete açılan Ümraniye'deki Şehit Selçuk Paker Camii'ni, bugün Şehit Selçuk Paker, Gülistan Camii'ni tamamlayıp ibadete açtık, diyerek billboardlara afiş asan İBB ve Ekrem İmamoğlu'na, şehit annesi Sevgi Daşdemir, daha 4 ay önce Selahattin Demirtaş'a özgürlük istediniz, bugün benim şehidimi anıyorsunuz. Bugüne kadar hiçbir konuşmanızda bir kere bile şehit ismi anmadınız. Benim çocuğum bugün seçimler yaklaşınca reklam malzemesi mi oldu, sözleriyle tepki gösterdi. Eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı rahmetli Kadir Topbaş döneminde, Ümraniye'de inşa edilecek camiye, Diyarbakır Sur'daki terör operasyonunda 30 Ocak 2016'da şehit olan Bordo Bereli Selçuk Paker'in isminin verilmesi kararlaştırıldı. Caminin kalan kısmı ise, bundan 3 yıl önce Ekrem İmamoğlu başkanlığı döneminde tamamlandı. Ekrem İmamoğlu ve ekibi, İstanbul'daki billboardlara bundan 3 yıl önce tamamlanan caminin afişini astırdı. Söz konusu afişe şehit annesi Sevgi Daşdemir tepki gösterdi. Oğlunun şehadetinin yıldönümünün yaklaştığı şu günlerde yaşadığı olaydan ötürü üzüntülerini dile getiren Sevgi Daşdemir, "Benim rahatsız olduğum konu şu, 3 sene önce sen bu cami bittiğinde beni arasaydın, deseydin ki şehidimin annesi ben bu camiyi tamamladım, açılış yapmak istiyorum, buyur gel birlikte açalım. Seçimlere 3 ay kala, billboardlarda, her yerde, Şehit Selçuk Paker Camii'nin açılışını yapmış gibi afişler asıyorsun. Benim çocuğum reklam aracı mı? Benim çocuğumu neden kendine reklam yapıyorsun, dedi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi eski başkanı rahmetli Kadir Topbaş dönemin inşasına başlayan caminin kalan küçük bir kısmının Ekrem İmamoğlu döneminde tamamlandığını hatırlatan Sevgi Daşdemir İBB'yi ve Ekrem İmamoğlu'nun özel kalemini arayarak şikayetini dile getirdiğinin altını çizdi. Sevgi Daşdemir açıklamasına şöyle devam etti. Madem senin şehide saygın var. O zaman 3 yıl önce bu camiyi açarken, beni arasaydın, gelseydim açılışı yapılsaydı. Sen 4 ay önce HDP bayrakları altında miting yapıyorsun, Selahattin Demirtaş'a özgürlük istiyorsun, bugün de benim şehidimin adını anıyorsun. Billboardları görünce çok üzüldüm, 3-4 gündür uyku uyumuyorum. Ben çocuğumu tabuta sığdıramadım, eşi 2 aylık hamileydi. Çocuğunun kokusunu alamadı. Evladımın kokusuna hasretim. Ben yıllardır şehitlikle karşı karşıya oturuyorum. Sabah akşam çocuğumun yanındayım. Nerede İmamoğlu? Benimle birlikte sabahlıyor mu, karda kışta kabir başında mı bekliyor? Benim çocuğumun ismini kullanıyor. Bu olay beni çok derinden yaraladı, çok üzüldüm, uyku girmiyor benim gözüme. En çok zoruma giden şey, sen benim evladımın katilleriyle ittifak yapıyorsun, boy boy fotoğraflar çektiriyorsun, mitinler yapıyorsun.
Ondan sonra benim çocuğumu billboardlarda kullanıyorsun. Bu nasıl bir şey? Ben bunu İmamoğlu'na sormak istiyorum. Ben özel kalemini aradım, kendisiyle görüşmek istediğimi söyledim. Bunu neden yaptıklarını sordum. Araştırıp bana döndüler ve şu ifadeleri kullandılar. Caminin kalan kısmını Ekrem İmamoğlu yaptırdığı için biz de bu afişleri bastırdık. Ben de onlara şunu söyledim, 3 yıl önce bu cami bitti. Neden o gün değil de bugün afişleri asıyorsunuz? Dedim. Benim çocuğum reklam malzemesi değil. O billboardları toplatın dedim. Bana söylenen şu, bu afişler İstanbul'un her yerine asıldı, ben nasıl toplatayım? Çok rahatsız oluyorum. Bunlar konuşurken Selahattin Demirtaş'a, Osman Kavala'ya, Abdullah Öcalan'a özgürlük istiyorlar. Ya bir kere deseydin ki, şu şehidimiz. Bizim binlerce şehidimiz var. Bir gün bir tanesinin ismini anmadılar. Sen bunları konuşmuyorsun. Seçim döneminde şehidin ismini kullanıyorsun ifadelerini kullandı. Bir diğer haberimizde AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Tuzla Piyade Okul Komutanlığı'nda yaşananlar ve Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'e ilişkin ifadelerine tepki gösterdi. Terör destekçisi DEM Parti ile içli dışlı olan Özgür Özel'e yönelik konuşan AK Partili Akbaşoğlu, Atatürk'ün kurucusu olduğu CHP, bugün çok farklı bir konumdadır. Sayın Özel, siz Türk Silahlı Kuvvetlerine, onların komutanlarına, Mehmetçiğimize söz söyleyeceğinize Kandil söz söyleyin. Onlarla hareket edenlere söz söyleyin, dedi. AK Partili Akbaşoğlu, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Tuzla Piyade Okul Komutanlığı'nda yaşananlar ve Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'e ilişkin ifadeleriyle ilgili açıklamalarda bulundu. CHP Genel Başkanı Özel'in çarpıtma yaparak, disiplin soruşturmasını kendisi yapıyormuş ve yargıya intikal eden süreci yöneten kişiymiş gibi hüküm verdiğini dile getiren Akbaşoğlu, Özel'in, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, Mehmetçiği ve Mehmetçiğin sıralı amirlerini rencide edici, haddini aşacak sözler söylediğini, bunun kabul edilemeyeceğini belirtti. Akbaşoğlu, Sayın CHP Genel Başkanı, 31 Mart'ta yaşayacağı hezimeti şimdiden öngördüğü için bunun telaşıyla gündem değiştirme ve belirli bir süredir kurumsal olarak ortaya koydukları kaotik söylem ve eylemlerle bir psikolojik harekatı yürütmenin peşinde. CHP'nin, meselelerin özünü çarpıtarak ortaya koyduğu olayları, yargı ve disiplin süreci net şekilde açığa kavuşturacak, dedi. Tuzla Piyade Okulu Komutanlığı'nda 10 Kasım anmasında yaşananlara ilişkin iddialarla ilgili Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde disiplin soruşturmasının başlatıldığını ve olayın yargıya intikal ettiğini hatırlatan Akbaşoğlu, Özel'in durumu çarpıtarak, olaya karışanlarla ilgili farklı farklı değerlendirmeler yaparak, hükümler vererek kamuoyunu yanıltmaya çalıştığını söyledi. AK Partili Akbaşoğlu şöyle devam etti.
Atatürk'ün kurucusu olduğu CHP, bugün çok farklı bir konumdadır. Sayın Özel, siz Türk Silahlı Kuvvetlerine, onların komutanlarına, Mehmetçiğimize söz söyleyeceğinize Kandil söz söyleyin. Onlarla hareket edenlere söz söyleyin. Siz değil misiniz bütün vatandaşlarımızın esenliği için, Türk, Kürt, Arap bütün bölge halkların esenliği için terörle mücadeleyle ilgili tezkerelere hayır diyen? Kimsenin sizden Atatürkçülük öğreneceği falan yok. Siz gardırop Atatürkçülüğünü temsil edenlersiniz. Önce Atatürkçülüğü siz öğrenin. Ne demişti Gazi Mustafa Kemal Atatürk? İstiklali tam, tam bağımsız Türkiye. Muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkmış Türkiye ve istikbal göklerdedir diyen bir Atatürk. Bunları gerçekleştiren bir iktidarız biz. Atatürkçülüğü sizden de öğrenecek değiliz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde, tam bağımsız Türkiye'nin millet ve devletin kaynaşmasıyla ortaya konulduğunu kaydeden Akbaşoğlu, Türkiye'siz bir denklemin kurulamaz hale gelindiğini ifade etti. Akbaşoğlu, şöyle konuştu. Buradan Sayın Özel'e şunu ifade etmek isterim, asılsız iddialardan hareketle bizlere dönük saldırılarınıza son verin. Olayın hakikatini öğrenin ve hakikatin nasıl neticeleneceğini bekleyin, buna dair de ondan sonra yorumunuzu yapın. Kimsenin kafasını çelecek ve her olayı kendine dönük istismar edecek bir noktayı getirip olayların aslını, özünü, hakikatini çarpıtmayın. Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğuna işaret eden Akbaşoğlu, olayları kendi siyasi hedefleri doğrultusundan çarpıtmaya kimsenin hakkının ve yetkisinin olmadığını söyledi. Akbaşoğlu, olaylarla ilgili Milli Savunma Bakanlığımız gerekli açıklamayı yapmıştır. Kamuoyu ile bu paylaşılmıştır. Bu konuda belirli bir amaca mebni olmak üzere bir kaotik ortam oluşturmaya dönük CHP yönetiminin söylemlerini bütün milletimiz takip ediyor, dedi.